Aydın'ın Efeler ilçesinde 38 yıldır kuyumculuk yapan Ahmet Gürol, altın fiyatlarının seyrinin ekonomi ve siyasi gelişmelere bağlı olduğunu söyledi. Bir başka kuyumcu Mustafa Şahin ise yatırım için altın almanın tam zamanı dedi.
Şu anda o yükseliş biraz geri geldi. Şu anda tam altının yatırım için alma zamanı. Kesinlikle. Uzun vadede altın. Neden o şeyden dolayı işte bir başkan değişim olursa bir tedirginlik vardı vatandaşta. O ortadan kalktı artık. Şimdi o oturdu rayına. Problem yok, sıkıntı yok.
Mustafa Gürol artık ilerleyen zamanlarda paranın karşılığının gümüş ve altın olacağını söyledi.
Şimdi yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Bu yeni bir dünya düzeninde eskiden kredi kartlarımız yoktu. Şimdi dijital para çıkacak. Bu dijital paranın da karşılığı altın ve gümüş olarak lanse ediliyor.
Kuyumcu Gürol'un tahminlerine göre altın 2030'lu yıllarda da yükselecek.
Altın emtia fiyatları, altın fiyatları en çok da gümüş ve altın fiyatı ileriki dönemlerde 2030'lu yıllara kadar bayağı artacağını düşünüyoruz. Yani o yüzden altın fiyatları her zaman ekonomik ve siyasi gelişmelere gebedir.
Gürol yıl sonuna kadar altının 1800 lira civarında olacağını söyledi.
Amerika'nın bu ayın Haziran'ın 15'inde bir temettü ödemesi vardı. Bu temettü ödemesini kendi aralarında anlaşarak 2 yıl daha ertelenmesine sebep oldu. Bu da altın fiyatlarının bu sene içinde tahminim bu ayın sonundan itibaren, Temmuz'un başından itibaren 1500-1600 lira görürüz. Sene sonunda doğru da 1800 lira gibi görürüz diyoruz. Ama bir belirsizlik var. Ama bakalım ileriki günlerde ne göreceğiz? Biz esnaflar olarak turizm sezonunun, düğün sezonunun, sünnet sezonunun başladığını seviniyoruz. Bizim bu tabii sezon alışverişlerimizi pozitif yönde etkiler.
Aydınlı kuyumcular düğün sezonlarında vatandaşların biraz daha gösterişli ve burma bileziklere rağbet gösterdiğini söyledi.
Gösterişli biraz daha hafif modellere rağbet ediyorlar.
Genelde işçiliksiz bileziklere yöneldi vatandaş. Düz ve Adana burmalarını. Bir de 15 gramlıklar düğün için 15 gramlıklar daha yoğun, daha talep görüyor.
20 gram, 10 gram, 15 gram. Eskiden 20 gram alınırdı. Şimdi 10 gramlara kadar düştük. Şu anda bir de çeyrek altın, ziynet altın dediğimiz, düğünlerde takılan yarım altın dediğimiz gruplar artık yerini gram altını bırakmaya başladı.
Setlerde de böyle daha kibar, daha ağır değil.
Hı hı. Peki
Yani böyle şey.
Kuyumcular imitasyona dikkat edilmesi gerektiğini şu sözlerle vurguladı.
Güvenilir bir yerden alacak, tanıdığı bir yerden alacak. Ayrıyetten kartını yazdıracak. Ne alırsa kartı yazdıracak yani. Mesela sağlam, mesela bunun sesi.
güvenilir yerden. Ha, sesinden de artık anlaşılıyor.
Tabii ki, tabii ki sesinden bilebiliyoruz artık. Bu yumuşak, sert değil böyle.
Ha, yumuşak.
Evet.
Daha yumuşak.
Hı hı.
Bildikleri, tanıdıkları kuyumculardan, sarraflardan alışveriş etmelerini temenni ediyoruz.
Hem alırken hem satarken.
Peki biz bir vatandaş olarak altının sahte olduğunu nasıl anlarız?
Vallahi bu zamanla elde edilecek bir şey, tarifle elde edilecek bir şey değil. Dediğim gibi tanıdık yerlerden alışveriş etmeye tavsiye ediyoruz.